İyiliklerin Hastanesi Yozgat Şehir Hastanesi'nde Eczacı Çözüm Derneği'nin destek ve katkılarıyla Otizm Merkezi açılıyor. Otizmli çocukların daha sağlıklı ortamda eğitim ve seans almaları için çocuk psikiyatri uzmanlarının takibi ve çocuk gelişim uzmanlarının eşliğinde açılacak olan merkezde etkileşim temelli erken çocuklukta müdahale programı alma olanağına sahip olacaklar. Otizm Merkezi'nde incelemelerde bulunan Yozgat Şehir Hastanesi Başhekimi Mustafa Kozan, "Çocuklarımızın daima yanındayız. Dünyada her 54 bireyden birinde, Türkiye'de her 44 bireyden birinde otizm görülmektedir. Oran bu kadar yüksekken otizmli çocuklarımızı görmezden gelemezdik. Bizler her seferinde bu konuda farkındalık oluşturmak adına etkinlikler düzenliyoruz. Onların iyi bir ortamda eğitim alması için çalışmalar yapıyoruz. Çocuklara otizm tanısı konulduğu andan itibaren alacakları eğitim ve ortam çok önemli. Açılacak olan bu otizm merkezinde otizmli çocuklar kendini geliştirerek topluma kazandırılıp hayata daha kolay adapte olmaları sağlanacak. Başta bu projeyi hayata geçirmemizde destek ve katkılarından dolayı hayırseverlerimize ve açılışı için emeklerini esirgemeyen çocuk gelişim uzmanı Şüheda Kılıç'a teşekkür ederim ifadelerini kullandı.